Merhaba arkadaşlar, ben Beratcan. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, birkaç ay veya gün oldu. Hafta olmuş olabilir. Bazı problemlerim vardı. Birkaç bir şey düzeltmem lazımdı. Bir düzen yapmam lazımdı. O düzeni oturtturdum. Şu an biraz rahat, iyiyim yani. Bu durumdan sonra yeni bir sayfa açıyoruz arkadaşlar sizle. Her gün saat 5'te yayınlanacak videolarımız. Ve yemek yerken keyifli seyirler dilerim. Destemiz kendi destem. Bugün fişekçiyi maxladım. Ve tomruğa doğru gidiyorum. Sonra iskeletler diye geçerim. Destemiz 3.9 ağırlığında. Ağır bir deste oynayacağız. 2 iste avantajlı olacağız. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Yeni evrim gördünüz. Bu arada yeni evrimi savunmak o kadar kolay ki. Top atıyorsunuz. Mega'ya atıyorsunuz. Bitti. Yeni evrim savunmanız hayırlı olsun. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar atak yap. Çok arkadan gitti. Paket. Paket. Güzel. En azından şey oldu. Boş yana iksir gitti. Yani paket olduğunu bize bilemez. Destesi sanki birinci diyecektim zaten <laughs> başta birinci attı. Neyse, çok agresif oynamamak lazım. Bak mesela mini pek atıyor. Pek atıyor. Önüne geçmemiz lazım. Böyle durumlarda. Bak mesela fişekçiye paket mi atacağım, ne yapacağım? Bak. Güzel. Vur bir kere. Yok. Yok. Allah. Allah. Çok oyalandım. Çok oyalandım. Bak adamın iksir kazandırıyorsun. Düşmanım olma sonra. Vurmazsın değil mi? Ya oğlum. Ben o kadar canla ejdere duvar yıkıcılarla savunma yaptım ya. Evrimimiz fişekçi. Fişekçi evrimimiz. Bayılırım. Bayıldığımı söylemem. <laughs> Lan kör gözünü. Oo, bak şimdi. Artı bir. Şimdi yavaştan mega atalım.
İşime gelecek. 2 oldu çünkü. Oyalayacak, o yüzden ikinci vurma çok iyi kral. Biraz zıplama zaten. Ben seni zıplamanı istemiyorum. Ejder'i durdurmak istiyorum. Bana yeter. Bir kere vurur yeter. Oradan kuleye vurursun sen. Kuleye, kuleye. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O bir kere vuramaz, vuramaz. O güce sahip değil o daha. O kapasiteye gelmedi. İlk vuruş. Buz ruhu zıplasın buna ki soğumamızı rahat rahat yapalım. Çok güzel, çok güzel. Sıra bende, sıra bende. Evirmeye karşı şey attık ama en iyi yöntem buydu şu an. Çok uzağa atmam lazım ki elektro devinin şeyini aksatalım. Çok iyi. Bak bu win bizde. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sürekli bu komboyu yapacak. Sürekli sürekli. Ben de o komboyu bozmak zorundayım. Çünkü o komboyu... Oo, tahmin mi yaptı o? Vallahi hayatımda gördüğüm en iyi tahmin olabilir he. Çarpma attı. Çünkü elinde başka bir şey yoktu. Mega'yı savunmamız lazım. Sadece kendisi yetmiyor mübarek. Kim yazıyor lan bana? Ezbere bak. Ezbere bak. Oo. Kraliyet devini atamam. Onu öldürmem lazım. Şimdi atabilirim. Çok geriden mi attı o? Vur kraliyet devi. Çok aslan parçası kraliyet devi ya. Vurmasın da başka bir şey istemiyorum. Fişekçi yaşıyor. Fişekçi ölebilir. Benim için sıkıntı yok. Çünkü efsane bir dizmece yaparım.
Geri dönüşün intikamı. Ya. Geri dönüşün intikamı. Oğlum her sezonda yenileniyor burası. <laughs> Biz hala buraya çıkamıyoruz. Of. Güzel güzel, en azından iyi. Evrime bakalım mı sizle? O sakın satın al deme. Ben de merak ettim çünkü şu an evrimi. Nasıl bakıyorduk şimdi evrime? Heh. Bilgi. İşte. <laughs> Havadan hiçbir şey yapamıyorsun. Uçuyor çünkü. Bir kuleyi gördüğü zaman şey yapabiliyor. Aa bak. İşte bak. Taktiği görüyorsunuz mu? Bu taktik işe yarar. Çarpma hafif. Güzelmiş. Güzelmiş. Bak bu taktik güzelmiş. Bir de kesinlikle evrimi alıyorsanız çok yüksekten sadece bunu alın veya almayın. Bak buraya almayın. Bak emojiye göstereyim sana. Allah kahretsin. Emojiye bak mesela. Hadi. LGBT şeyi bayrağı gibi. Neyse konuyu uzatmayalım yoksa Sivri'ye doğru yolculuğumuz başlayabilir. <laughs> Güzel güzel. Bu cellatın evrimini açtık biz değil mi? Cellatın evrimini açtık biz. Klan savaşı daha yapmadım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. İsterseniz klanıma gelebilirsiniz. 12 kişiyiz. Hepsi de tanıdıklarım. Hepsini tanıyorum. Sonra 3 numara, Jess, 4 numara hariç. Herkesi tanıyorum. Ve ben tanımıyor olsam da arkadaşlarım tanıyor olabilir. Sonuçta orası aile klanı. Hani gelmek isteyen gelebilir. 50 kişilik yerimiz var. İstediğiniz gibi gelip çıkabilirsiniz. Size kalmış. Ve bir maç daha atalım sizle. Sonra videomuzun sonuna gelelim.
Bol şans diyelim. Size ne demiştim ben bu kraliyet hayaletinde? Demiştim ki 2 ise çok avantajlıyız. Ama karşı takım da çok avantajlıydı ama tek hatasını neydi biliyor musun? O topu, şuradaki topu çok erken kurdu. Benim avantajıma girdi. Avantaj bendeydi yani. Kraliyet devi atalım. Enayi değilim.
Bullseye.
Enayi değilim ama o kuleye bana kuleyi açtırıyorsun değil mi? Hadi kuzum. Ya ben bu duvar yıkıcıları yerim ya. Vallahi yerim ya. O buz ruhunu da yerim karşı rakibin ya. <laughs>
Yay.
Avantajlıyız. Avantajlıyız. Bak bir dahaki sefere daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü bunun üstüne tomruk atıyor. İskeletlerimi atacağımı zannetti. Bak şimdi bunun önüne Valkyrie atarsa daha iyi taktiğim var. Onu da yapmadı sağ olsun. Allah razı olsun. Yapamıyor. Öyle kapasiteye sahip değil. Diğer bir savunma budur. Bak çok işe yarıyor. Bir tanesi vurdu. Ama o fişekçi gelip buraya görüp görmedi yani. İskeletleri görmedi. Fişekçi de bir şey hissetti ya demek. Hayır, yanlış yaptım.
Let's go.
Çok iyi yaptım. Ne oluyor lan? Adam roket attı. He, bu şey destesi. Roket destesi. Ya oğlum oraya niye gidiyorsun ya? Oraya niye gidiyorsun ya? Şimdi 2 ise geldi ya. Çok darlayacağız. Çünkü hadi. Çok güzel, çok güzel. Darlamamız lazım. Sıra bizde, sıra bizde. Sıra bizde. Çok güzel. Fişekçi. Hadi. Ya o kadar oradan vurmuyor tam ya. Ama fişekçi yenir. Fişekçi yenir arkadaşlar. Fişekçi Omega 5. Her zaman onlarla savunma yapmam kardeşim. Ben profil şeylerim var. Şimdi bu combo neydi? Anlamadım ben. O combo neydi yani? Ne içindi? Bak şimdi odaklanacak buna. Çok güzel. Çünkü biz onu sadece bir kule oynamıyoruz arkadaşlar. İki kule oynuyoruz.
Şimdi onu atacak. Savunmamız var. Hadi. Ya ben bu desteği yerim. Bak kendi ellerimle yaptım bu desteği arkadaşlar. Gel beğen al. Gel beğen al ya. <laughs> Herkesin kendi destesi vardır. Elbette ki zevkler, renkler ayrıdır. Benim zevkim, rengim bu. Pardon, zevkim diyorum. <laughs> Rengim bu. Yani şunu savunmak için kullandığımı herkes biliyor. <laughs> O sıra Felaket Kulesi önüne atan Mega Şövalye attım yani. Felaket Kulesi'ni kurdu, önüne Mega Şövalye attım yani. Arkasına destek olarak şunu attım. <laughs> Ya sırf faydası olsun diye attım yani. Sadece savunma. Şey yaptı ya, şununla iskelet değildi, iskelet goblin mi neydi unuttum adını. Combo yaptı. <laughs> Nasıl bir combo yaptıysa ona tomruk atmamı bekliyordu galiba. Deli miyim ben, neyim? Sence öyle bir şey yapar mıyım? Galiba böyle devam edersek ne desem, dilimin ucunda. Şöyle profesyonel bir <laughs> profesyonelle kapışmak isterim yani. Yani Muhammed Light gibi, ne desem, aklımda İngilizce hepsi. Sadece Muhammed Light Türk ismi gibi geliyor ama adam değil, Türk mü değil, bana çok karışık ya. Ben Türk olduğunu düşünüyorum. Muhammed Light. Bak, Muhammed. Arap da olabilir aslında, bak Arapların kullandığı şey yani Muhammed. Bilemiyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Destemiz bu. Çok profesyonelce oyunlarımız. En son böyle savaşlarım var. 3 taş çektiğim videosu gelmedi. Çünkü işte dedim işte çok giriyordum da böyle arkadaşla vs atmak için o sıra girmişimdir. O sırada arkadaşımla vs de atamadım zaten. Yani çok sıkışıktım bu durumlar. Yapacağımız bir şey yok. Videomuz sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.